Sevgili gençler merhaba. Dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizle birlikte Workbook and Testbook kitabımızdan üçüncü üniteye başlıyoruz. Ee, ilk Activity bir, Activity iki yapacağız. Activity üç'yi bir sonraki ders devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdi karışık harfleri düzenleyelim diyor. Neler görmüştük? Small, big demiştik bu şekilde. Bu da old, old, young. Bu şekildeydi arkadaşlar. İsterseniz kontrol edelim. Aynen öyle. Burada weak, weak bu olacak. Strong bu olacak. Weak, strong. Fast, slow. Fast bu olacak. Slow bu olacak. Fast, slow. Tall, short. Tall bu, short bu. Slim, fat. Fat bu, slim bu. Tabii ki devam ediyorum. Şimdi hepsini görmem lazım arkadaşlar. Çünkü hepsi olabilir. Play football. Play football hangisi? F. F. Dance. Hangisi dans ediyor? I. Sing. Hangisi şarkı söylüyor? K. Jump. Hangisi jump yapıyor? E. Play basketball. Hangisi basketbol yapıyor? H. H. Climb. Hangisi e, tırmanıyor? Şu mu? J. J. Fly. Hangisi uçuyor? B. B. Skip rope. Hangisi yapıyor? Yani iple atlıyor. C. Run. Hangisi koşuyor run? Hangisi? D. D. Swim. Hangisi yüzüyor arkadaşlar? A. A. Ride a bike. Hangisi yapıyor? G şeklinde. Tamam. Bunlar da aktivitelerimiz olacaktır. Evet, bir sonraki dersimizde inşallah, yani yapabilirim, yapamam. Bunları yapacağız ama şu an değil. Çünkü diğerinde yapmadık. O yüzden arkadaşlar bu dersimizde bu iki sayfadaki etkinliklerle birlikte üçüncü ünitemize başlamış olalım. Sizler hani videolarımıza denk geldiğinizde en azından hocam okulla birlikte gidiyoruz. Zaten şu ana kadar hızlı gitmek mümkün değil ama yine de hocam okulla birlikteyiz, biz şuradayız, şöyleyiz, yapıyoruz derseniz çok memnun olurum. Çünkü biz de ne yaptığımızı, nerede olduğumuzu, kendi yerimizi de bilmiş oluruz. Evet, bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.